2024 yılı ile 2025 yılında ilk defa emekli olacaklara bağlanacak emekli aylıkları arasındaki fark tartışma konusu. İşçilerin 2024 yılında emekli olmalarının 2025 yılına göre daha avantajlı olacağı, 2024 yılının ikinci yarısında emekli olanların emekli aylıklarının daha yüksek olacağı ve bu farkın gelecek yıllara da devam edeceği konusunda tartışmalar söz konusu. Aslı ne? Konuşacağız. Sosyal güvenlik uzmanı ve ekonomist Muhammed Bayram bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Bayram yayınımıza.
Hoş bulduk Kaan Bey. Yayınlar diliyorum.
Şöyle ki bu tartışmanın aslı nedir? Yani bu yıl emekli olmak, 2024'te emekli olmak, 2025'te emekli olmaya göre daha mı avantajlı?
Normal şartlarda emeklilik sistemimizde 3 temel unsur dikkate alınıyor Kaan Bey. Birincisi yıllık enflasyon oranı, ikincisi büyüme hızı, üçüncüsü de yıl içerisinde yapılan artışlar. Şimdi bunları göz önünde bulundurunca bu sene emekli olduğunuzda enflasyon yüksek, büyüme hızı daha yüksek. Bu sene yapılan Ocak ve Temmuz'daki %86'lık bir toplam artış var. Artışlar yüksek. Ondan dolayı bu yıl emekli dilekçesi verenler, yani 31 Aralık'a kadar emekli dilekçesi verenler bir sonraki seneye göre verenlere göre %30'a yakın bir daha fazla bir maaş alacaktır. Şöyle açıklayalım tekrardan. Bir kişi, evet, bir kişi aylık prim esas kazanç tutarı vardır.
%30.
Bunu yılla teşmil ettiririz. Yani siz her ay bir prim ödediniz. 12 aylık toplam tutarınızı 50.000 TL olduğunuzu hesaplayalım. Bu 50.000 TL üzerinden siz eğer emekli olacaksanız bu 50.000 TL'yi 2000 yılında yatırdınız. 2001 yılında 55.000 lira oldu. 2002 yılında, 2003 yılında 56.000 lira oldu. Bu yatırılan primleriniz sizin. Biz bu tutarları ne zaman emekli olacaksınız? 2024 yılı sonunda emekli olacaksınız. 2024 yılı sonuna kadar güncelliyoruz. Güncellediğimiz tutarlar üzerinden de emeklilik maaşı hesaplanıyor. Peki güncelleme neyin üzerinden yapılıyor? Az önce saymış olduğum 3 şey üzerinden. Enflasyon, büyüme hızı ve yıl içerisinde yapılan artışlar. Şimdi bu seneki enflasyonumuz bizim bir sonraki seneye göre daha yüksek çıkacak. Bizim yıl sonu enflasyonumuz %45'ler civarı, %43 ila %44'ler civarında olmasını bekliyoruz. Tabii Merkez Bankası da %42. Yarın enflasyon raporu açıklanacak. Bir miktar daha burada revize, bir puanlık yukarıya bir revizeyi de bekliyoruz bu arada. Yine enflasyon oranı gelecek seneye göre daha yüksek olacak. Büyüme hızımız bu sene daha fazla. Sıkı para politikası uyguluyoruz. Bir miktar gelecek sene bu büyüme hızı azalmayı bekliyoruz. Bir diğeri de Ocak ve Temmuz zamları. Kaan Bey, bu sene hem Ocak'ta hem Temmuz'da yapılan maaş zamları %86 düzeyinde. Gelecek sene enflasyon düşük olacağı için daha düşük bir fark olacak. Yani sözün özü, eğer SSK Bağkur prim yatıran kişiler emekli olmak istiyorsa, bu sene emekli olursa 31 Aralık'a kadar dilekçe verirlerse %30 daha fazla maaş alacaklar. 2025 yılı itibariyle dilekçe verirlerse %30 daha az maaş alacaklar. Yani burada bu alınan maaş da bütün ömrü boyunca alacağı maaş. O yüzden bütün emeklilik hayatını etkileyen bir sistem.
Peki yani şimdi bu ikisi arasında Tercih demeyelim ama ikisi arasında kalan ve emekli olmaya hazırlanan vatandaşlar için hesabı bir kez daha bir hatırlatma şansımız var mı?
Tabii yani burada eğer prim gün sayısını doldurursanız, çalışmaya devam ediyorsanız burada çalıştığınız iş yeri de önemli. Eğer çalıştığınız iş yeri sizi çalıştırmaya devam edecekse, çalışmaya ihtiyacınız var. Çalışmaya devam edecekse ben kesinlikle emekli olmalarını öneririm. Çünkü bu sene emekli olursa daha fazla bir emeklilik maaşı alacaklar ve yine iş yerine çalışmaya devam edecekler. Yine tekrarlayalım. Aylık bağlanma oranları üzerinde bir hesaplamamız var. Aylık bağlanma oranı etkileyen tutar enflasyon, büyüme hızı ve maaşlara yapılan zamlar. Enflasyon bu sene daha fazla, 2025'te düşecek. Bundan dolayı bir maaş farkımız söz konusu. Büyümemiz bu sene daha fazla. Sıkı para politikasından dolayı gelecek sene bir miktar azalmayı bekliyoruz. Bu sene Ocak ve Temmuz'da ciddi bir şekilde artış yapıldı. O yüzden maaşlarda farklılık olacak.
Muhammed Bey, çok teşekkürler bizlerle paylaştığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.